Merhaba arkadaşlar, eTwinning, bizler değerlerimizle değerliyiz projemizi iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında Türkiye-Azerbaycan İşbirliği ile on ortak olarak sekiz ay boyunca yürüttük ve hem eğlendik hem de değerlerimizi öğrendik. Biz arkadaşlarımızla birlikte sizlere değerlerimizle ilgili şiir hazırladık. Şimdi ilk olarak Menderes İlkokulu'ndan Yakup arkadaşımız sizlere sorumluluk ile ilgili kısmı okuyacak.
Sorumluluk. Benim sorumluluklarım, ben hep onlarla varım. İşlerim kalmaz yarım, sorumluluk duyarım.
Yaşlılara, büyüklerimize saygı duyalım. Herkese se- saygı, sevgi paylaştıkça mutluluk artar. Millete saygı, sevgi öğretir. Bütün herkes bunu bilir. Saygının değerini her zaman bilmeli. Saygı sevgiden yanadır. Mutluluk paylaşılır. İnsanlara saygı göstermedikçe mutluluk ve sevgi azalır.
Sevgi. Sevgi hep paylaşmaktır. Sevgi aşka doymaktır. Sevgi el ele tutuşmaktır. Sevgi bir duygudur.
Bir iplikle kumaş, bir ağaçla orman olmaz. El ele vermeyince taş yerinden kalkmaz.
İşbirliği insanlara yardım etmektir. Hep sırt sırta vermektir. İnsan gönlü kazanmaktır, paylaşmaktır işbirliği. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yardım et başkasına, herkes sesini duyar. İster evde ister okulda yardım et insanlara. Bunu bilen kalmaz yolda, bir duygudur işbirliği.
İyilik, iyilik yap denize at, iyilikten yap bir kat. Fayda vermez ne ev ne yat, iyilik yap iyilik gör. Yardım et sen yaşlılara, fakir dertli başlılara. Gözü her gün yaşlılara, iyilik yap iyilik gör.
İyilik yap denize at, iyilikten yap bir kat. Fayda vermez ne ev ne yat, iyilik yap, iyilik gör. Yardım et sen yaşlılara, fakir dertli başlılara, gözü her gün yaşlılara, iyilik yap, iyilik gör.
Hoşgörü, mal, mülk, para, hep olur bütün bunlar.
Gurur zararlıdır çok gurur. Hoşgörü davran hep, örnek olsun hep sana. Yunus ile Mevlana, bu yakışır insana, hoşgörü davran hep.
Dürüstlük. Doğruluktan hiç şaşma, asla haddini aşma, kötülüğe bulaşma, ilken olsun doğruluk. Dürüst ol, sevilesin, herkesler iyi bilsin. Sen çok iyi birisin, ilken dürüstlük olsun. Örnek ol insanlara, iyi davran canlılara, varırsın güzel yarınlara, yolun doğruluk olsun.
Vatanım, kutsalım, emanetimsin ezelim, şu anım ve ebedimsin, sen benim en kutsal mabedimsin, seninle yaşar, seninle ölürüm, tek karış toprağın dünyaya değer, dünyayı yakarım sana zarar gelse eğer, asla vatansız yaşanmazmış meğer, seninle yaşar, seninle ölürüm.
Kendine güven, çok güçlüsün sen. Yaparım diyen başarır elbet. Yolundan şaşma, haddini aşma. Hiçbir zor işten sakın sen kaçma. Emek ver başar, dökülmesin yaşlar. İnsan isterse aşılır dağlar.
Her ne olursa olsun değerler birliktelik. Her kim ne derse desin değerler bir incelik. İçten gelen şeylerdir. Sevgi, saygı, merhamet, hoşgörü, iyilik, yardımlaşma, vatanseverlik, dürüstlük. E T V'nin, E T V'nin Türkiye. Bizler değerlerimizle değerliyiz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir.